Artan yük kapasitesi, yüksek verimlilik, güçlü penetrasyon, güçlü ve güvenilir, akıllı ve kullanışlı. Yeni D J I Agras T kırk'la tanışın. Kafes stili gövde ve katlanabilir kollar sayesinde daha taşınabilir ve muhafaza edilebilir. on bir metrelik spreyleme genişliği sayesinde saatte iki yüz on üç dekar operasyon. Agras T kırk kendine has güce ve performansa sahiptir. Manyetik tahrikli pompa kimyasalları motordan tamamen uzak tutar. Düşük korozyon, yüksek dayanıklılık, çift atomizer püskürtücü verimliliği en üst düzeye çıkartmak için daha eşit tanecikler oluşturur. Damlama önleyici santrifüj valv damlamayı hassas bir şekilde kontrol eder. Entegre püskürtme sistemi yeni serpme sistemine hızlıca dönüştürülebilir. Spreyleme, serpme, istediğini yap. Yeni serpme sistemi elli kilograma yükseltildi. Agras T kırk saatte bir buçuk ton gübre serpebilir. Birçok operasyonda kullanılabilir ve tüm ihtiyaçlarınızı karşılar. Koaksiyel ikili motor sistemi güçlü rüzgar üretir ve ağaçlara ilacın iyice nüfuz etmesini sağlar. Çoklu görüş ve yeni radar sistemi mekaniksel bir akıllı algılama sistemidir. Tam otomatik üç boyutlu engel algılama sistemi ile daha güvenli uçuş, daha güvenilir çalışma sağlanır. Yüksek parlaklıkta spot lambaları gece görüş yeteneklerini arttırır. Yepyeni Ultra H D F P V kamera ayarlanabilir açısıyla H D görüntülerin kusursuzca çekilmesini sağlar. Yeni teknolojiye sahip akıllı uzaktan kumandası ve D R T K iki mobil yer istasyonu çevrim dışı haritalamayı mümkün kılar. Bu sayede engebeli araziler için hassas üç boyutlu rotalar oluşturur ve tarlalar için sorunsuz rota planlaması yapar. D J I Agras T kırk'la haritalama ve operasyon tek platformda. Phantom dört multispektral analiz için haritaları oluşturur ve Agras T kırk ürün boyutlarına göre spreyleme ya da serpme yapar. Bu sayede hastalıklı bölgeye müdahale edilir. Düşük maliyet, yüksek verim. Yeni çok fonksiyonlu inverter jeneratör geliştirilmiş yakıt tasarrufu için E F I teknolojisi ile güçlendirilmiştir. T kırk akıllı uçuş bataryası hava soğutmalı bir sistemle donatılmıştır. Beklemeden dokuz dakikada hızlı şarj edebilirsiniz. İşte yeni D J I Agras T kırk, D J I'ın güçlü amiral gemisi serisindeki en son gelişim.